Ey Kemal ey. Ya beni delirtmeyin amına koyayım. Şurayı boşaltır. Abi evet, ordu videosunu koymuşlar ya. Holmes'ten sağa yorum atın. Altta kim anama sövmüş hemen bakıyorum. Güzel. Mest oldum. 16 saniyede like. Evet arkadaşlar, Who kanalı Who bizim videomuzu yapmış. Oğlum 3 gün önce yapılmış. Ya tabii ki de bu videoya hazırlanırken benden de bir şeyler istediler. Ben de verdim. Tabii biz üniversiteyi açıktan okuyoruz ya. Bizim o kadar öyle bir hayatımız yok. Ne anlattılar acaba?
Kendisine yapılan yanlışı kolay kolay unutmayan, kullanıcı adından da anlayacağınız gibi polisiye filmlerini, dizilerini ve kitaplarını oldukça tüketen biri. En çok okul değiştiren Twitch yayıncıları arasında yerini almıştır. Az ve kısa yayınlarıyla bilinen Holmes,
Güzel. Mest oldum. 16 saniyede like. <laughs> Tamam, beni tanımışlar. Az ve kısa. <laughs> Doğru. E öyle abi. Bu kadar. Video da bu kadar. Kalanı reklam.
Holmes ismiyle tanıdığımız Twitch'in cool ismi Burak Öztürk 25 Ekim 1999 tarihinde Kartal'da
Cool ismi. Bu kızın reklamını da kapat.
doğdu. Aslen Rizeli ve 5 kişilik ailenin en büyük çocuğu olan Burak'ın annesi bir lojistik şirketinde çalışıyor. Babası ise teknisyen. Ayrıca kendisinden küçük olan bir kız bir de erkek kardeşi var.
5 dediğimiz yani annem ve babamla 5. 3 kardeş. Rize mi BB? Ya siktir lan ulan, 53'e laf mı attın lan?
Mahalle kültürüyle büyüyen haylaz yaramaz Burak'ı haliyle eve sokmak pek de kolay olmuyordu. Aklı onun da o dönem birçok yaşıtı gibi top peşinde koşmaktaydı. Ha bir de kavgacıydı da keserim topunuzu diyen tiplerdendi. Böyle birinin okul hayatında farklı olmasını bekleyemezsiniz tabii ki. Kendine müzisyen gibi okul değiştire değiştire bir hal olmuş. Tembel ama hepimiz gibi zeki olan arka sıraları mesken edinmiş Burak, derslerle arası pek iyi olmasa da notlarını iyi tutmuş. Özel okullara
Derslerle arası iyi olmasa da notlarını iyi tutmuş. Buradaki ince detayı vermedim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Zeki değil. Kopya. Onunu sikeyim. Neyi devirdin lan? Bu ince detaydır. Bunu vermedim çocuklara kötü örnek olunmasın diye.
giden ve gidince de değiştirmek zorunda kalan Burak iyi olmasa da notlarını iyi tutmuş. Özel okullara giden ve gidince de değiştirmek zorunda kalan Burak 4 lise değiştirerek en çok okul değiştiren Twitch yayıncıları arasında yerini almıştır. Bu özelliği ise Kemalcan'la yarışır.
Buldum. <laughs> Ya
Okul değiştiren Twitch yayıncıları arasında yerini almıştır. Bu özelliği ise
bir şey diyeceğim. Ne yazmayın lan? Özel liseyi niye değiştirdin? Abi şöyle bir şey. Benim gittiğim, isim vermeyeyim reklam olmasın. Lise biraz pahalıydı. Babam da şey dedi. Amına koyayım senin çalıştığın da yok. Abi evet, ordu videosunu koymuşlar ya.
Evet.
Kemalcan'la yarışır. Şimdi ise açıktan medya ve iletişim okuyarak üniversite hayatına devam ediyor. Hadi şimdi Burak'ın fenomenlik hayatı nasıl başlamış inceleyelim. Bu arada siz de kanalımıza abone olup videoyu beğenin. Beğenin
Evet, videoyu beğenin, abone olun hemen. Like, view, like, like, view.
ki biz de bu tarz videolar yapmak için gaza gelelim. Rahat yaşamayı seven, olayları pek kafasına takmayan, anı yaşayan, yarını düşünmeyen, sorumluluktan kaçan ama sorumluluk verilince de görev adamı olan Holmes, hepimizin de bildiği gibi bazen enerji patlaması yaşayarak gevezeliği tutsa da bazen ağzını bıçak açmayan biri oluyor. Her şey böyle başladı aslında desek de yalan söylemiş olmayız. 6-7 yaşından beri bilgisayar oyunları oynayan Burak, zaman zaman oyunlarda takıldığı kısımları geçmek için internetten videolar izliyor. Kendisini zamanla geliştirirken de Twitch'le tanışıyor. Yani Burak da Twitch Türkiye'nin eskilerinden. O dönemlerde Twitch pek gelir kapısı olmasa da birebir muhabbetlerle Twitch'in isimlerinden olmayı başarıyor. Bu arada kendi müzisyen kim ki videosunda da bahsetmiştik. Kendi müzisyen Kemalcan Parlak'ın ilk yayınında olan isimlerden biri de Holmes'tür. Neyse, bu bilgiyi verdiğimize
Ey Kemal, ey.
göre de Holmes'un hayat hikayesinden devam edelim. Az ve kısa yayınlarıyla bilinen Holmes, gel zaman git zaman birçok yayıncı ile ortak yayınlar yapmış, yayınlarında kendine has konuşmasıyla ve tarzıyla akıllara kazınmıştır. Tabii kendisinin de dengesiz olduğunu kabul ettiği durumlardan dolayı seveni olduğu kadar sevmeyeni de eleştireni de bol. Ama bunlar onun için bir engel mi? Hayır. Fazla umursamaz olduğu için herkese kendimi sevdirmek zorunda değilim. İsteyen sever, isteyen sevmez diyen Holmes'ün sinirlendiği tek konu maruz kaldığı iftiralar. İftiralar herkes gibi onu da sinirlendiriyor ama bunun dışındaki pek bir olayı da takmıyor. Farklı insan yapılarını öğrenmenin keyfini çıkaran ve bu kadar farklı insanlardan saygı ve sevgi görmenin mutluluğunu yaşayan Holmes, kindar yapısıyla üzerine dikkatleri çektiği zamanlar
Ölümüne kindarımdır. Bu hayatımın her köşesinde bulunan ve hiçbir zaman da ya keşke böyle olmasaydım dediğim bir özellik değil yani. Dibine kadar kindarımdır. Biri bana büyük bir hata yaptıysa öyle özürle falan sıyrılamaz. Anasından emdiği sütü burnundan getirmeden rahat uyuyamam. Harbi öyleyim. Bak benim babam mesela çabuk kaynar ama çabuk şeydir. Ha bak bizim Hakan chatte. Lisedeki çocuğu hatırlıyor. Lise arkadaşım. Benim babam mesela öyle değildir. Amcam öyledir ama. Amcam deli vardır kin. Ben yani kesinlikle. Raconla alakası yok oğlum. Ölümüne kin.
oluyor tabii ki. Kendisine yapılan yanlışı kolay kolay unutmayan ve affetmeyen Holmes'un Twitch dışındaki hobilerini de merak ettik, araştırdık ve bulduk tabii ki. Genelde yayıncılar bilgisayarla ve oyunlarla çok ilgilendikleri için bunun dışında pek hobileri olmuyor. Tabii Holmes'ta bu işler biraz farklı. Çeşit çeşit hobisi var onun. Neymiş hobileri? Hadi biraz inceleyelim. Küçüklüğünde futbola meraklı olduğunu videonun başında söylemiştik. Kartalspor'un altyapısında oynarken sakatlanan, çapraz bağlarının kopmasıyla futbolu bırakmak zorunda kalan
Ya bu arada altyapıda oynarken sakatlandım. Çapraz bağım sonra koptu. Yani O sakatlığım da kopmadı. Çapraz bağım çok sonra yani futbolu aslında ara verdiğim dönemde koptu. Bir daha da dönmedim ama that's it yani.
Holmes bir ara kaykaya merak salsa da uzun sürmüyor. Müzik tarafında da bateri ve gitar çalan Holmes'un bir zamanlar breakdance yapmışlığı da var.
Aga be. Oğlum okul gösterisi be. Ulan dur, Bedirhan'ı da bir kere bir yayına bir daha çağırayım. Siz tabii oğlum bilmezsiniz. Gerçi biz yaptık mı o yayını ya? Dur bakayım. Bir dakika. Aha dur bakayım. İtişirler itişirler kavga olmazmışlardı.
Aynen.
Neydi lan? Bu ilkokul arkadaşım Bedirhan. Bu yayında anlatıyoruz bu arada. Bak bu videoları izleyin. Bu yayında bana kimse inanmayacak. Breakdance dediğin uçmuyorduk tabi de. Whirlwind falan dönüyorduk yani. Oğlum bende vardı ya. Niye yalan atayım amına koyayım? Şu an siksen yapamam da bu kiloyla.
Ama tabii çapraz bağları kopunca breakdance'da yatmış. Kullanıcı adından da
<laughs> Breakdance aynı. Yok lan Berkay, ben harbi şeyde ilkokuldayken yapıyorduk yani. Bir yıl falan zaten yıl sonu gösterisi vardı. Yapıyorduk yani. Biz tabi breakdance dediğin şey değil yani. Ultra uçmalı kaçmalı değil ama yapıyorduk yani. Ben yerde dönüyordum oğlum. Dur bakayım nerede Whirlwind? Windmill, windmill. Pardon, Whirlwind ne? Ah. Şunu yapmak çok zor bir şey değil bu arada.
With practice and mental preparation, this tutorial will teach you much in the turtle freeze position.
Tabi bu reis iyi yapıyor. Yapsana şu an nasıl yapayım oğlum? Ya beni delirtmeyin amına koyayım. Şurayı boşaltır. 2 haftaya tekrar yaparım ama ya ben tabi bu kadar hızlı yapmıyordum. Ben 3 kere dönüp bırakıyordum yani. Bu acayip zor bir şey değil. Tabi yeri götünüzü kaldırmayanlar için bunu görünce böyle aa onun siki falan oluyorsun.
To do.
Yap yap. Yapayım kanka. Şu an burada yapayım mı koltuğun üstünde? Ben belanızı sikeyim.
anlayacağınız gibi polisiye filmlerini, dizilerini ve kitaplarını oldukça tüketen biri. Bunun yanı sıra zamanında oldukça fazla çizimler de yapmış, hatta bir çizim yarışmasında ödülü bile var. Gördüğünüz ve duyduğunuz
Okul çizim yarışmasında ilkokulda ödül almıştı bu çocuk. Tabi ilkokul olduğu için o kadar böyle şey değil ama burada onu söylememişler şimdi. Ödül dediğim de işte yani sınıflar arası ilkokul kaç, 4'e mi ne gidiyorduk? Çizim yarışması yapılmıştı. İyi çiziyordum yani.
gibi hobileriyle
Müzik de vermediler.
de sosyal hayatını canlı tutan Holmes'un canlı yayınlarını yaptığı Twitch kanalında 351 bin, Instagram hesabında ise 145 bin takipçisi var. Ayrıca oynadığı oyunları paylaştığı YouTube kanalında ise 26 bin takipçisi var. Aklı o dönem <laughs> birçok yaşıtı gibi, ben gözümle görmüş gibi. <laughs> Olmadı. Ben orada kendim şeyim, kendine de meydan okumuştur falan. Ben medya iletişimi olarak anladım. Şimdi neydi?
Ha burası iyi olmuş bu arada.
<laughs> Arkada.
Kamera arkası.
Nasıl kalıyor? Hadi ver. <laughs> Böyle videolar çekmemize sebep olabilirsiniz. Sebep olabilirsiniz. Böyle videolarımızı çekmek istiyorsunuz. Başön. Rahat yaşamayı seven,
Abi o kadar kötü bir şey ki bu bu arada. Yani video yaparken böyle tıkanmak.
Kim bu acaba? Böyle gereksiz bir cümle.
Evet arkadaşlar. Girin hemen Holmes'ten SA yorum atın. Gücümüzün farkına varsınlar. Altta kim anama sövmüş hemen bakıyorum. Tamam. Gidin bir selam yazın. Güzel. Güzel video. Dans gösterisinin videosunu bulabilir miyiz bilmiyorum. Bediran'la o yayında anlatıyoruz, o bana inanmıyor. Çocuğa da mı inanmıyorsun amına koyayım? Beraber yapmıştık zaten. Bizim her sene yan sınıfımız A sınıfı okul sonu gösterisi oluyor, tamam mı? Dans gösterisi. Her sene istisnasız A sınıfı kol bastı oynuyor, kazanıyorlar amına koyayım. Zaten başka kimse de çıkmıyor. Sonra biz break dans adıyla çıkıp kazanmıştık yani. Taklalar maklalar atıyorduk. Bizimki tabii öyle görsel şölen değildi de yapıyordum yani. Şey windmill falan dönüyordum yani. Siz bizim şeylerimizi hatırlamazsınız oğlum.